Merhaba arkadaşlar. Yine bugün sizlere bir şarjlı matkap tanıtacağım. Max Extra şarjlı matkap. Bu matkabımızın özelliklerine bakacak olursak şöyle bir döndürelim. 14 voltluk bir matkabımız var elimizde. Yine bu şarj aletleri var. İçinde yedek de var. Şarj yapacak burada adaptörü de var. İçinde uçlar koymuşlar ama hepsi değişik, farklı uçlar. Şimdi arkadaşlar bizim bu matkabımız, şarjlı matkabımız 2'den yani 1'den 18'e kadar tork üretebiliyor. Yine güçlü bir matkap. Bu şarjlı matkabımızda demir, ağaç delinebilir. Betonu delinebilir ama kolonlarda falan biraz zorlar. Onun için fazla zorlamanızı tavsiye etmem. Onun için buradaki yine sağ sol dönme düğmesi var burada. Anahtarı var. Bakın. Sola gittiğimizde sağa dönüyor. Sağa gittiğimizde sola dönüyor. Yani sıkma ve açma anlamını taşıyor. Üst kısımda hem hızlandırıcı, yani devir hızlandırıcı, devir düşürücü anahtarı var. Bakın bu anda hızlı dönüyor. İleri aldığımız zaman da biraz daha düşük, tabi torku daha güçlü oluyor. Evet. Şimdi bu matkabımızda güzel el tutamak yerleri falan iyi güzel plastik. Arkadaşlar bu da PRC yazıyor. Çin malı. Aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz ithal olarak geliyor bunlar. Bu basma açma anahtarı. Buradan bastığımız zaman önde burada bakın şu kısımda şöyle açayım. LED ışık koymuşlar. İş yaptığımız yeri rahat görebilmek için. Herhangi bir altıgen, dörtgen elimizde her ne varsa bu matkabımızın ağız kısmına yani mandren kısmına sığabilir. Şöyle ben bir takayım bir tane mesela. Görüyorsunuz. Şöyle taktım. Bu yıldız bir uç. Bu yıldız uçla istediğimiz vidaları söküp takabiliriz. Bunlar pek önemli değil arkadaşlar. Bu matkaplarda şarjların şu gördüğümüz şarjı sakın çöplere atmayalım, ateşe atmayalım. Eğer sağında solunda şişme olmuşsa Şarjı da takmayalım, aynı zamanda kullanmayalım da. Bunlar zannederim liyon pil diyorlar. Buradan çok rahat çıkabiliyor. Şurada soketi var, bakın. Soket kısmına şöyle basıp da kendinize doğru çektiğinizde rahat bir şekilde çıkabiliyor. Aynı telefon şarj eder gibi şarj makinesi koymuşlar böyle. Şarj adaptörü daha doğrusu. Görüyorsunuz. Bununla şarj edilebilir. Üzerinde de yapabilirsiniz bunu. Sıkıntı yok. Yani matkap çalışmadığı vaziyette, yani üzerinde dururken bu şekilde şarjımızı getirip buna rahat bir şekilde takabiliriz. Buradan fişini takıp diğer tarafa da götürüp prize taktığımız zaman şarj olacaktır. Bir ikincisi bu. Bir de arkadaşlar burada mesela bir güzel kulp yapmışlar. Yine asma tavanlarda veya yüksek yerlere çalıştığımız zaman herhangi bir kemerimizin yanına kanca yaptığımızda bunu takıp işimizi iki elimizle görüp ondan sonra matkapla gereken işimizi devam ettirebiliriz ve yapabiliriz. Güzel bir matkap, tavsiye ederim. Torku da güzel. Çantasının içerisinde tabi burada uçlar var ama hepsi normal vidalama uçları. Matkabımızın mandren kısmı yine elle açılıp sıkılabilen bir mandren. Yine bu alt kısmını sabit tutuyoruz. Üst kısmını kendimize doğru döndürdüğümüzde ucu çıkarabiliyoruz veya taktığımızda elimizle sıkabiliyoruz. Elimizde normal boşluğunu aldık mı tamamdır. O kadar da rahat. Burada zaten görüyorsunuz şu kısımda tork döndürme yeri var. Şöyle bakın. Bir de bu üst kısımda düz kısım var. Bu düz olan kısımda da biliyorsunuz demir ve ağaç deliniyor. Bu ayara getirebiliyoruz. Eğer biz istemiyorsak ki bizim torkumuz yüksek olsun istemiyorsak buradan düşürebiliyoruz. Bakın şu anda 10'a geldi. 8, 6. Yani bakın. Yani yavaş dönüyor. Tork arttıkça hem hızlı dönüyor, biraz daha mukavemetli oluyor. Yine söyleyeceğim en önemli konulardan bir tanesi. Bakın buralardan hava alma yerleri hep açık. Çantamızın içerisinde bulunan toz, toprak, kum vesaire bunun içine kaçabilir. Onun için özellikle çantamızı iş bittikten sonra ters döndürüyoruz. Bakın bir göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar erinmeyin lütfen. Şöyle ters döndürüyoruz.
çırpıyoruz. Ve ondan sonra matkabımızı alıp şöyle getirelim. Yerine koyuyoruz. Güzelce diziyoruz. Yine aynı diğer malzemeleri de tek tek bunun içerisinden alıyoruz. Zaten böyle ufak çividir, ona benzer küçük vidadır. Bunlardan koymayın çünkü o deliklerden içine gider ve matkabınızı öldürür arkadaşlar. Onu da bilelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.